Mükemmel oldu. Ayrıca şuradan şeyi ayarlayayım. Web kamerası. Hop. Aa, dur bakayım. Dur bakayım. Aa, Diluc'um ben. Evet. Şimdi wish'imizi atıyoruz. Eğer beş yıldız çıkarsa çok güzel olacak. Hadi hayırlısı.
Guess we can rest a bit.
Bakalım nasıl olacak. Deneyelim, görelim. Ayrıca bunlar da ellerimiz. Neyse. Wish'i atıyoruz. Yanlış yere girdim. Wish geliyor. Let's go. Aa, tighnari istiyordum. Tighnari çıktı. Güzel oldu. Benim şu an kafam hala saçma bir yerde değildir inşallah. Aman aman. Az kalsın saçma bir yere geliyormuş kafam. Dur. Kameramızı çekelim oradan. Neyse, tighnari çıkardık sonuç olarak. Hayırlı uğurlu olsun. Öyle. Bu kadar.